Merhaba Asel. Ne yapıyorsun? Biz nereye geldik Asel?
Arkadaşıma.
Amcanlara geldik değil mi? Ay Zeynoş koşuyor ya. Gel. Asel burada mor şey var. Ayıcık mı bu?
Evet.
Çok güzelmiş. Zeynoş gel gel. Gel. Kuzeni var Zeynoş. Zeynoş'umun oyuncakları da var burada arkadaşlar. Çok güzel oyuncakları var.
Düdük çalıyor.
Burada kayıyorlar. Asel bize düdük çalıyor arkadaşlar. Ben de şuraya oturayım.
Ben bunu ucunu sildim anne.
Evet. Oo. Çok güzel çalıyorsun. Ses tellerim gitti Asel. Ses tellerim gitti.
Şimdi dur.
Aklına bir şey geldi Asel'in arkadaşlar. Asel nereye gidiyorsun?
Yere gitmiyorum.
Bebek mi giydireceksin?
Mo- montunu giydiriyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.